Türkiye, susamazsınız. Sizin toprağınızda, sizin tarafınızda iki Türkmen aktivist, Alişer Saatov ve Orusov kayboldu. Neredeler? Türkiye'de mi yoksa artık Türkmenistan'da mı? Siz gerçeği söylemek zorundasınız. Biz, sizin Türkmenistan rejimiyle anlaşmanızı görüyoruz. Eğer onları gizlice teslim ettiyseniz, o zaman onları geri getirmek zorundasınız. Türkiye'ye koruma altına ya da Avrupa'ya uluslararası koruma altına gönderilmelerini sağlamak zorundasınız. Siz sorumlusunuz. Biz susmayacağız. Bütün Avrupa mahkemelerine, Birleşmiş Milletler'e, tüm uluslararası kuruluşlara başvuracağız. Yazıyoruz ve yazmaya devam edeceğiz. Alişer ve Abdullah'ı geri getirene kadar durmayacağız. Eğer onları Türkmenistan'a teslim ettiyseniz, nasıl verdiyseniz, öyle geri getirmek zorundasınız. Eğer hala Türkiye'delerse derhal serbest bırakmak zorundasınız. Biz sonuna kadar mücadele edeceğiz. Biz unutmayacağız. Suçluların en üstten en kadar kaçırmaya karışan herkesin cezalandırılmasını sağlayacağız. Alişer Saatov ve Orusov'u geri verin.